Merhabalar. Bugün konuşulamayanlarda en çok konuşmamız gereken konulardan birini, namus konusunu konuşacağız. Çoğunlukla kadınlara atfedilerek konuşulan bir konu. Ancak biz bugün sevgili konuğum Gamze ile namus kavramının çok da onunla ilgisi olmadığını ayetler ışığında değerlendiriyor olacağız. Hoş geldin Gamze.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Bugün bizlere namus ne demek, bu gibi kavramlar neden kadınlara atfedilerek bahsediliyor, anlatılıyor? Konuları anlatıyor olacaksın. Şimdi söz sende.
Öncelikle namus ne demek? Bundan başlamak istiyorum. Çünkü içeriği çok boşaltılan ve çarpıtılan bir tabir olarak günümüzde kullanılıyor. Namus aslında ilkesel söz ve ilkesel tutarlılık demek. İlkelerine ve değerlerine bağlı kalacağına söz veren kişi namusludur. İlkesel söze bağlılık da zaten aynı zamanda tutarlılık anlamına geliyor. Bunu bir Müslüman özelinde düşünecek olursak da Müslüman için iman etme iddiasında olmak, kitabın ilke ve değerlerine göre yaşayacağına söz vermektir. Bu kişinin Allah'a verdiği bir söz, Allah'la arasındaki bir anlaşmadır. Yani bir Müslüman kula kulluk etmeyeceğine, hiçbir şeyi ve hiç kimseyi putlaştırmayacağına, yalan söylemeyeceğine, iftira atmayacağına, haksızlık yapmayacağına, cana kıymayacağına, çalmayacağına, kimseye zarar vermeyeceğine, verdiği söze ve yaptığı anlaşmaya bağlı kalacağına, yani aslında kısaca temel haklara bağlı kalacağına söz vermekle hayatının en büyük sözünü vermiş oluyor. Ve bu ilkelere bağlı kalan kişi esasen namuslu oluyor. Bunları çiğneyen kişi de namussuz oluyor.
Ve bu şekilde namus kavramını incelediğimizde bunun cinsiyetle değil, insan olmakla veya insan <laughs> olamamakla ilgili bir şey olduğunu görmüş oluyoruz.
Evet, bu bağlamda baktığımızda cinsiyetle hiçbir alakası yok. Ama mevzu kadın olunca bu tabirleri kullanım alanı birden renk değiştiriyor. Ahlak ve namus kavramları bu şekilde gördüğümüz gibi çok kapsamlı. Bütün ilkeleri, kişinin hayatındaki bütün ilke ve değerleri kapsıyor. Ama konu kadın olunca namussuz kadın, ahlaksız kadın denince sadece karşı cinsle ilişki ve cinsel ahlaka indirgeniyor bu konu. Ki konu sadece bundan ibaret bile olsa ahlak yalnızca kadının taşıması gereken bir sorumluluk olarak görülüyor veya namus. Kadına karşı büyük bir çifte standart uygulanıyor. Örneğin eşini aldatan bir kadına çok rahatlıkla namussuz, ahlaksız, iffetsiz denebiliyor.
Ancak aldatan erkeğe erkektir yapar, elinin kiridir deniyor. Bunlar denmese bile ya ne namussuz erkekmiş denmiyor, ne ahlaksız erkekmiş denmiyor. Oysa aynı ahlaksızlık, aynı namussuzluk. Ya da boşanan bir kadın boşandıktan sonra başka biriyle görüşse, evlense toplum bunu namussuzluk, ahlaksızlık olarak adlandırıyor. Ama boşanmış erkeğe erkek daha sonra başka bir kadınla evlense bu onun zaten bir hakkı gözüyle bakılıyor. Oysa ikisinin de böyle bir hakkı varken burada kadına büyük bir çifte standart uygulanıyor. Kadınlar aracılığıyla toptan bir ailenin, bir sülalenin namusu çok kolay kirlenebiliyor. Hatta namusu temizlemek, parantez içinde ünlem temizlemek derken adına cinayetler işleniyor. Ama ne hikmetse erkek ne yaparsa yapsın, ne söylerse söylesin, ne kendi namusu ne de ailesinin namusu kirleniyor.
Ve şu bile bizi düşündürmeli. Yani namus cinayetleri işleniyor veya namusun temizlenmesi için bazı erkekler işte karımın namusunu temizleyeceğim, ailemin namusunu temizleyeceğim, işte ablamın, kardeşimin, kız kardeşimin namusunu temizleyeceğim diye yola çıkabiliyorlar. Benzerinin erkekler için yapılmıyor olması bile erkeklerin bu konuda bir standarda tabi tutulmasını bize göstermiş oluyor. Yani hayal etsene mesela bir erkek eşini aldattığında, ki ne kadar da yaygın ve kolay dile de dökülebilen bir şey. Bir erkek bunu yaptığı zaman bir kadının yola çıkıp şimdi ailemin namusunu <laughs> temizleyeceğim diyerek harekete geçtiğini düşün. Yani bunu konuşmak bile bizi güldürüyor mesela, komik geliyor. Yani kadın eşi onu aldattığı zaman ya da abisi diyelim ki karısını aldatıyor, kız kardeşi durumu öğreniyor. Ailenin namusunu temizlemek için o kız kardeşi yola çıkmıyor. Yani ben şimdi temizleyeceğim namusumuzu demiyor. Yani bunun kadına atfediliyor olması bile düşündürücü bir şey. Yani toplumumuzda böyle bir hikayenin <laughs> olmaması bile, sadece Türkiye'de de değil bu tabii ki de, dünya genelinde böyle bir şeyin olmaması bile çok düşündürücü.
Dediğin gibi bahsettiğin senaryo gerçekçi bile gelmiyor. Bunu hayal etmek bile çok ütopik geliyor. Oysa iffet konusunda uyarı yapılan ayetlerde ilk önce erkeklere bir uyarı var aslında. Bu iffet konusunda bahsedilen ayetler Nur suresi 30 ve 31. ayetler. 30. ayette ilk önce diyor ki Allah, İnanan erkeklere söyle, gözlerini kendilerine helal olmayandan sakınsınlar, ırzlarını korusunlar. Bu sizin için temiz ve erdemli olandır. Şüphe yok ki Allah ne işlerseniz hepsinden haberdardır. Sonra 31. ayette inanan kadınlara da söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar ve ırzlarını korusunlar. Yani Allah bırakın çifte standardı, ilk önce uyarıyı erkeğe yapıyor, hem erkeğe hem kadına yapıyor sırasıyla.
Yani aslında bu konuda ikisinin de eşit sorumlulukta olduğunu bize gösteriyor. Yani toplumdaki algı ile hiç örtüşen bir anlatım değil. Ayrıca eğer namus denen şey bu şekilde kirlenebiliyorsa İslam'da suçun, günahın ve sevabın bireyselliği ilkesi var. Yani bir kişi bütün ailenin namusunu kirletebilir mi, lekeleyebilir mi? Buna bakacağız. Kur'an'da inananların sadece iyiliği, güzelliği ancak birbirlerine tavsiye edebileceklerini, hakkı ve sabrı tavsiye ederler ayetleriyle tavsiye edebileceklerini söylüyor. Kimsenin birbirini inanç uygulama konusunda zorlama, baskı yapma, hele hele öldürme söz konusu, öldürme hakkının söz konusu bile olmadığını söylüyor. Bu suçun bireyselliği konusunda yaklaşık 5 ayet var Kur'an'da. Bunlardan birkaç tanesini okumak istiyorum. Fatır Suresi 18. ayet. Hiçbir günahkar ve suçlu bir başka günahkarın günahını yüklenemez. Eğer yükü ağır olan bir kimse bir başkasını onu taşımaya çağırsa ki bu yakın akrabası da olsa kendisine ondan hiçbir şey yükletilmez.
Bu ayet direkt töre cinayetleri, namus üzerinden yapılan cinayetlere Allah'ın bir cevabı gibi olmuş.
Evet, direkt buna cevabı. Üstelik sanki bu Allah'ın emrettiği, Allah'ın istediği bir şeymiş gibi uygulanıyor bu namus cinayetleri. Oysa şu Kur'an'ı bir açıp okusak, bir anlamaya çalışsak, toplumdaki, gelenekteki uygulamalarla birçok uygulamamızın ne kadar taban tabana zıt olduğunu göreceğiz. İnşallah bundan sonra artacaktır diyelim. Bununla ilgili aynı söylemde, aynı bağlamda olan 4 ayet daha var. İkisini okuyup ikisinin de numaralarını söylemek istiyorum. İlgilenenler kendileri de açıp bakabilirler. İnsanların işlediği kötü fiiller yalnızca kendilerini ilgilendirir ve sorumluluk taşıyan hiç kimseye başkasının sorumluluğu yüklenmez. Bu da En'am suresi 164. ayet. Kim doğru yolu bulursa ancak kendisi için bulmuştur ve kim de doğru yoldan sapmışsa kendisi için kendi sapmıştır. Ve kimse bir başkasının yükünü yüklenmez. İsra suresi 15. ayet. Aynı şekilde Zümer 7 ve Necim 38. ayetlerde suçun, günahın bireyselliğinden bahsediyor. Yani dediğimiz gibi eğer bu namusun bu şekilde kirlenmesi söz konusuysa bile, ki zaten bu yapılan ahlaksızlıkları da savunmuyorum ancak erkekle kadın arasında bir çifte standart olduğundan bahsediyorum. Bu şekilde bir kirlenme söz konusuysa bile bunun kişinin sadece bireysel olarak bir suçu, günahı olduğunu, ne ailesine, ne sülalesine, ne de topluma mal edilemeyeceğini, dolayısıyla ailenin, sülalenin de bunu bir şekilde onu öldürerek, yok ederek, işkence ederek temizleyemeyeceğini, çünkü böyle bir kirlenme söz konusu değil o kişinin kendisi haricinde. Bu şekilde bir temizlenemeyeceğini, o kişinin artık cezasının, yaptırımının Allah'a kaldığını, en doğru hükmün Allah'ın vereceğini görüyoruz ayetlerde.
Çok teşekkür ediyorum tüm açıklamaların için. Bugün sevgili konuğum Gamze ile birlikteydik.
Sizlere namus kavramını açıklamaya çalıştık. Konuşulamayanların bu bölümünde bizlere eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.